Anisha'nın tam adı Anisha Birla.
Ne?
Kayrav?
Evet, Anisha'yı tanıyorum. Onu sevdiğim doğru. Ama artık Anisha kız arkadaşım değil. O benim eskiden kız arkadaşımdı.
Kayrav, lütfen.
Anisha, gerçek bu. Ve herkes bunu bilmeli. Goenkalar için bir katalog çekimi sırasında tanıştık. Birbirimizle konuşmaya başladık. Dostluğumuzdan keyif alıyorduk. Arkadaş olduk ve birbirimizi görmeye başladık. Sonra da bu aşka dönüştü. Bunda yanlış bir şey yok. Anisha burada, ona sorabilirsiniz.
Kayrav, lütfen. Lütfen Kayrav. Lütfen.
Anisha, onlara doğruyu söylemek zorundayız.
Lütfen.
Bugün de gerçek bu. Aramızda hiçbir şey yok artık. Ben Anisha'dan ayrıldım.
Kayrav lütfen böyle söyleme. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum ama ona bir baksana. Anisha'yı seviyorsun sen. Onu nasıl yüzüstü bırakabilirsin ki? Her şeyi böyle bitiremezsin. İlk sorunda nasıl böyle arkanı dönüp kaçarsın? Madem onu sevdin şimdi neden terk ediyorsun?
Yeter Abhimanyu, kes sesini. Kızlarımızı yeterince rahatsız ettin, şimdi de oğlumuzu etkiliyorsun.
Neden her şeyde beni suçluyorsun Maniş Baba? Ben de yoruldum artık. Her seferinde, her seferinde benim üstüme geliyorsun. Bütün öfkeni benden çıkarıyorsun. Benim suçum ne? Kızınızı seviyor olmakla yanlış bir şey mi yapıyorum ha?
Her seferinde seni suçluyorum çünkü sen Goenkaların başına gelmiş en büyük musibetlerden birisin. Ne yapsak senden kurtulamıyoruz.
Daha ne yapacaksın? İki kızımın da duygularıyla oynadın. Hayatlarını kararttın. Şimdi de oğlumla uğraşıyorsun. Ama unut bunu. O seni dinlemeyecek. Verdiği karar çok doğru. Sen istediğini söyle. Durma, konuş.
Yeter artık, kimse bir şey söylemesin. Ne sevginiz ne yaşadığınız hiçbiri umurumda değil. Bu saçmalık bugün burada bitecek. Bu kadar rezillik yeter. Bay Maniş, bağışlayın ama bu konu için buraya gelmenize gerek yoktu ama geldiniz ve sözünüzü söylediniz. Şimdi lütfen hemen gidin buradan.
Gidelim.
Anişa'nın suçu yok efendim. Lütfen ona bir şey söylemeyin.
Şimdi bunu söylemenin ne faydası var? Onu sevdiğin halde ayrılmayı seçtin. Şimdi onu korumaya mı çalışıyorsun? Onu gerçekten seviyorsan bunu haykırmalısın. Sevdiğin kız için savaş. Benim kardeşim bir insan, onun da duyguları var. Ona bu haksızlığı yapma. Duygularıyla oynama Kayra.
Bırak gitsin Abhimanyu.
Hayır anne. Akşu da senin gibiydi. Bizimle ilgili kafası hep karışıktı. Sizin neyiniz var böyle? Bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Sevdiğini açıkça söylemek bu kadar mı zor yani? Gitmene izin veriyorum çünkü Akşu'nun abisisin. Yoksa kardeşimin gözyaşlarını...
Abhimanyu dur.
Akşu. Akşu, bırak onu.
Ben de aramanı bekliyordum.
Biliyorum. Bu yüzden seni aradım. Lütfen söyler misin? Havanda ne yaptın? Çemen tohumu mu?
Hayır, Yasemin.
Botaniği çok seviyorsun sanırım. Hibiskus, yasemin ve lavanta yağı sürüyorsun. Bütün bitki yağlarını deniyorsun.
Ne olmuş? Bu arada unutmadan bir şey yaptım. Göstereyim mi?
İşte burada. Tahmin et.
Hayat mı?
Evet, bizim hayatımız.
Akşu lütfen. Sonuna kadar gidelim. Bitiş çizgisine kadar birlikte gidelim. Evlenmek için daha fazla beklemek istemiyorum artık. Seninle yeni hayatıma hemen başlamak istiyorum.
Hayır, ben bütün gelenekleri yerine getirerek evleneceğim. Tıpkı annem ve babam gibi.
Yine büyük peri masalı düğünü mü? Bu odayı birlikte paylaşıyoruz. Özel bir şey konuşmak istersen bana söyleyebilirsin. Aşk kuşlarının romantizm yaşayacaklarını bilmiyordum.
Bir saniye dur. Evet.
Bir şey diyeyim mi? Kız kardeşin gerçekten tam bir bela. Aslında neden bilmiyorum ama düğünümüzü mahvedecek diye çok korkuyorum.
Hiçbir şey yapamaz. Öyle bir şey olmayacak. Neden ona güvenmiyorsun?
Akşu güven ve kız kardeşin birbirinden ayrı kutuplar. Birbirimize güvenebiliriz ama ona asla güvenemeyiz.
Abi, o benim kardeşim. Benim hayatımın bir parçası. O benim için Sirat annemin yadigarı.
Akşu kız kardeşin olduğunu biliyorum. Ben sadece bana güvenmeni istiyorum, o kadar. Ona değil. Sana söylemiştim. Sen hayatımda yokken hiçbir şeyden korkum yoktu. Ama şimdi evleniyoruz ve evliliğimizde herhangi bir sorun olmasını istemiyorum ben. O yüzden çok korkuyorum.
Bunu ben de istemiyorum.
Beraberliğimizi her şeye karşı korumalıyız.
Tamam, bu sorunu halledeceğim. Artık tartışmayalım, olur mu?
Tamam, bitti.
Ay.
Oh hey. Seni özledim.
Ben de seni özledim. Hadi şimdi benim için bir şarkı söyle.
Şarkı. Ben bir cerrahım. Ameliyat yapmamı isteyebilirsin ama şarkı söylememi asla.
Aa, bana ameliyattan bahsetme. Kan, organlar. Ih.
Ben şarkı söyleyince de aynı tepkiyi vereceksin.
Artık uyuyabilirsin. Ben de uyuyacaktım ama sayende uykum kaçtı.
Uykun mu kaçtı?
<laughs> Evet. <laughs> Hey, Bay Sinirli. Burada her şey dağılmış. Yoksa dün gece fırtına mı çıktı?
Harika. Bunu sen mi yaptın abi? Gerçekten çok güzel.
Beğendin mi?
Tabii ki.
Şükürler olsun. Özel bir şey bulamamıştım. Sonra düşündüm. Senelerdir hüzünlü resimler yapıyorum. O yüzden çok özel bir şey olmalıydı. Hayatına hem mutluluk hem de sevgi getirecek bir şey. Bunu yapmak için uğraşıyorum. Yeteneğimi kardeşim için de kullanmalıydım.
Sen dünyanın en iyi abisisin.
Abi şunları görüyor musun? Akşu için harika bir davetiye yapmış. Ha?
Çok haklısın Kayrav. Harikasın oğlum. Kardeşini bu kadar sevdiğini tahmin etmiyorum.
Değil mi? Nine. Aru. Gördün mü? Abim harika bir davetiye yapmış. Çok güzel değil mi?
Kayrav, itiraf etmeliyim. Şimdiye kadar gördüğüm en iyi davetiye.
Teşekkür ederim büyük baba.
Gerçekten çok güzel olmuş Kayrav. Ama yetiştirebilecek misin?
Evet abi. Bu el yapımı davetiyeyi tören için kullanacağız. Geri kalanı ben bastıracağım.
Güzel.
Evet abi, gerçekten çok güzel bir düğün davetiyesi.
Buraya kızınız Arohi için evlenme teklifiyle geldik.
Kızınızın bizim için iki türlü önemi var. Gelinimiz olarak ve hastanemizde bir doktor olarak.
Aru, ne yapıyorsun?
Ben açık kalan şişenin kapağını kapatıyordum. Bazıları açıktı. Eğer dökülseydi davetiye mahvolurdu.
Aa, ben de sandım ki... Neyse, teşekkür ederim.
Sen ne sanmıştın?
Aru, sadece içimde bir his vardı.
Ne hissi?
Kayrav, davetiyeyi sen tasarladın. Hadi gidip hazırlan. Birlikte kahvaltı yapalım.
Evet.
Tamam büyük baba.
Aru, seninle konuşmak istiyorum. Daha sonra buna zamanımız olmayabilir. Dinle. Beni yanlış anlama lütfen. Kendini de kötü hissetme. Kayrav abi ikimizi de eşit seviyor.
Evet.
Tıpkı benim düğün davetiyemi yaptığı gibi senin davetiyeni de abim yapmıştı. Bu doğru, öyle değil mi?
Hayır, yanlış. Bana söylediğin bu şey yanlış. Düğün davetiyemi senin yaptığını söylemiştin. Ancak ben evlenemedim. Bu doğru değil mi? O yüzden yanılıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.